Durnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim.
Görme engelli İsmail Yılmaz bu defa ortopedik engelli Fikri Çakır'ın düğünü için söyledi.
Yere değdirdiler, başım öne eğdirdiler, saçıma kar yağdırdılar.
Engelli dayanışmasının güzel bir örneği. Engelli Fikri Çakır'ın kız kardeşi Hediye Çakır'ın düğününe ilgi çok yoğundu. Cihan Albayrak'la yaşamını birleştiren Hediye Çakır'ı engelliler de yalnız bırakmadı. Bir grup engelli arkadaşları Fikri Çakır'ı yalnız bırakmamak için güzel bir dayanışma örneği gösterdi. Düğüne Ordu'nun renkli simalarından Ayşe Bahar Çebi de katıldı. Fikri Çakır yüksek eğitimini tamamladıktan sonra tam iş hayatına atılacakken bir kaza sonucu engelli kalmış. ORT'nin ekrana taşıdığı yüzlerce engelli öyküsünden biri olan Fikri Çakır'ın engellilik öyküsünden yanlış yapılan ilk yardım müdahalesinin nasıl yaşamsal sonuçlar doğurduğuna da tanık oluyoruz. Fikri Çakır'ın 15 Haziran'da yayınladığımız öyküsünden kısa bir bölüm izleyelim.
2,5 yıl önce bir komşuya yardım maksadıyla izine gelmiştim köye. Bir komşuya yardım maksadıyla akşam üzeri komşunun elektriği yoktu. Elektriğini yapmaya elektrik direğine çıktım. Ayağımdaki malzemenin bağı kopup sırt üstü düştüm. Ben tabii gerisini hatırlamıyorum. Omuriliğimde kesi oluşmuş, omurgalarım kırılmış. Tabii bu omuriliğimdeki kesi oluşmasının sebebi ilk yardım hatası. Ama olduğu yerden bilinçsizce kaldırılmak sonucunda omuriliğin kesilmesi sonucu ben belden aşağısı çalışmaz bir hale geldim. 2,5 yıldır böyleyim. Tabii Türk insanı her şeye yardıma koşmaya çalışıyoruz. Bilinçsizce koşuyoruz. O sırt üstü düştüğümde, omurgalarım kırıldığında yol kenarıydı, asfaltın kenarı, ana yolun kenarı. Yoldan geçen bir taksiyi durdurup, alelade bir taksiyi durdurup beni karga tulumba taksiye bindirdikleri için olmuş.